Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı çift iki, dört, altı, sekiz, on, on iki şeklinde taktıktan sonra hemen modelimizin kurulumuna geçelim. Örgümün ön yüzündeyim ve kenar ilmeğimi aldım. Bütün ilmeklerimi düz örerekten devam ediyorum. Bu şekilde örgümün ön yüzünde düz ve arka yüzünde ters örerekten iki sıramızı örgümüzün ön yüzünde olacak şekilde ördükten sonra modelimizin kurulumuna geçelim. Ve örgümün ön yüzünde bir sıra düz örgümü ördüm ve örgümün arka yüzüne geldim. Yine bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Hemen hızlı hızlı bir geçiş yapıyorum. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Hemen modelimin kurulumuna geçiyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane şişime dolama yaptım. Arttırma yaptım ve burada iki tane ilmeğimi şu şekilde değil, soldan sağa doğru şu şekilde ters iki ilmeğimi birlikte bire düşürdüm. Bir arttırma yapmıştım. Tekrar bir arttırma yaptım. Yine soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte kesim yaptım. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Her ilmeğimizin arasında bir arttırma yapıyoruz. İki ilmeğimizi birlikte soldan sağa doğru. Buna dikkat edelim. Şu şekilde değil. Soldan girerekten sağa doğru iki ilmeğimizi birlikte kesim yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Ve son ilmeğimi de soldan sağa doğru girdim. Kesim yaptım ve kenar ilmeğimi ördüm. Örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi ters ördüm. Buraya dikkat edelim. Burada da yine modelimizi uygulayacağımız için örgümüzün arka yüzünde Kenar ilmeğimizden sonra bir tane ilmeğimizi ters ördük ve bir arttırma yapıyoruz. İki ilmeğimizi bu şişimize dolamış olduğumuz ilmeğimizden kesim yapalım. Dikkat edelim. Yani şu örmüş olduğumuz ilmeğimizde değil. Bir arttırma yapıyoruz. İki ilmeğimizi birlikte arttırma yapmış olduğum ilmeğimle örmüş olduğum ilmeğimi ikisini birlikte ters örüyorum. Tekrar bir arttırıyorum. İki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Bir arttırıyorum. İki ilmeğimi birlikte ters örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim ve örgümün arka yüzünde de model uyguluyorum. Bir arttır, iki ilmeği birlikte kesim yap. Ve örgümün tekrar ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Burada şu anda modelimizi uygulamış olduk. Şu alt sırada iki sıra düz gitmiştik. Yine modelimizin arasında iki sıra düz örgümüzü gidelim. Hemen sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bu şekilde iki sıra modelimizi uyguluyoruz ve modelimiz iki sıradan oluşuyor. Modelimizin arasına iki sırada düz örgümüz oluyor. Hemen örgümün ön yüzünde bütün ilmeklerimi düz ördüm ve örgümün arka yüzüne geldim. Yine aynı şekilde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Hiçbir işlem yapmadığım için hızlı bir şekilde geçiş yapıyorum. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen yine modelimi uygulayacağım. İlk başta yaptığım gibi kenar ilmeğimi aldım ve bir arttırma yaptım. Yine şu şekilde kenar ilmeğimi aldım ve bir arttırma yaptım. Yine aynı şekilde ilmeklerimi bu şekilde değil, soldan sağa doğru girerekten ikisini birlikte bire düşürdüm. Bir arttırdım. Yine iki ilmeğimi birlikte soldan sağa doğru birlikte. Buna dikkat edelim. İlmeğimizi doladıktan sonra bu şekilde değil. Modelimizin şu görünümü kabarıklığı alması için soldan sağa doğru iki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Bakın. Şu şekilde değil. Soldan sağa doğru. Tekrar bir arttır.
Ve soldan sağa doğru iki ilmeği birlikte. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Modelimin ikinci modelimin ilk kurulumundayım. Bu modelimizle ince alize iplerimizle etol şal çok güzel olacağını düşünüyorum. Ve son iki ilmeğimi birlikte aldım. Tekrar bir arttır ve şu ilk başta arttırma yaptığımız için burada yapmıyoruz. Sonda ve kenar ilmeğimi örüyorum. İlk başta arttırma yaptığımız için sonda yapmıyoruz. Buna dikkat edelim. İlmek sayımızda çoğalma olmasın. Tekrar kenar ilmeğimi aldım ve kenar ilmeğimden sonraki ilmeğimi ters örüyorum. Buna dikkat edelim. Şu şekilde kesim yapmıyoruz. Her zaman için dolamış olduğumuz ilmeğimiz önde oluyor. Bir arttırma yapıyorum ve iki ilmeğimi birlikte kesim yapıyorum. Bir arttırma yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte ters örer şekilde kesim yapıyorum. İkinci modelimin ikinci sırasındayım. Modelim zaten iki sıradan oluşuyor. Ee, modelimin arasına da iki tane iki sıra düz ilmeğimiz, iki sıra düz ilmek örüyoruz. Her modelimizin arasında iki sıra düz ilmeğimiz oluyor. Burada yapmıyorum arttırma, ters örüyorum ve kenar ilmeğim. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Sizlerle birlikte iki tane modelimi uygulamış oldum. Ve yine tekrar örgümün ön yüzünde düz, arka yüzünde ters örüp yine aynı şekilde modelimi uyguluyorum. Hemen daha önceden hazırlamış olduğum modelimi göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde. Şöyle daha net gösterebilmek için inci gibi harika bir örgü modelimiz. Ve örgümün burası da arka yüzü ve burası da ön yüzü. Şöyle. Umarım anlatabildim. Umarım hoşunuza gitti. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.